Herkese merhaba. Tavan nasıl boyanır? Onunla ilgili bir video hazırladık. Tavan boyasını hazırlama ve boyama şeklini anlatacağım. Elimizde on yedi buçuk kilo ambalajlı bir tavan boyası var. Bunu hazırlayıp bununla tavanı boyayacağız. on yedi buçuk kilo boyaya iki buçuk litre su ilave ettik ve karıştırıyoruz. Değişik ambalaj ebatlarında tavan boyaları mevcut. üç buçuk kiloluk, on kiloluk, on yedi buçuk kiloluk ve yirmi kiloluk ambalajlar mevcuttur tavan boyalarında. Bizim burada kullandığımız tavan boyası on yedi buçuk kilo. on yedi buçuk kiloluk tavan boyasına iki buçuk litre su ilave ettik ve iyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra istediğimiz kıvamı yakalayamazsak biraz daha su ilave edip istediğimiz kıvamı yakalayacağız. Karıştırma işlemi bitti. Kıvamı bu şekilde olacak boyanın. Yani ayran kıvamında. Hazırlamış olduğumuz boyanın bir kısmını başka temiz bir kovaya boşaltıyoruz ve o bittikçe oradan tekrar alıp kullanacağız. Boyamız hazırlandı. Şimdi boyama işlemine başlayabiliriz. Boya yaparken hava sıcaksa camların kapalı olmasına özen göstermeliyiz. Çünkü çabuk kurur. Çabuk kuruyunca da rulo izleri belirgin olmuş olur. Bizim buradaki tavan alçılı bir tavan. O yüzden saten rulosu kullanacağız. Yani kısa tüylü ip rulo. Burada karton piyeleri boyadık. Şimdi tavanı boyuyoruz. Ha, tavan boyandıktan sonra da karton piyer boyanabilir. Sıkıntı olmaz. Tavanın bir köşesinden başlıyoruz. Sırayla ruloyu hiç atlattırmadan düzgün şekilde boyuyoruz. Rulodaki boya bittikten sonra tekrar bir tarıyoruz boyadığımız yeri. Ve aynı şekilde devam ediyoruz. Ruloyu kısa mesafeli değil de en az iki üç metre mesafe olacak şekilde ileri geri hareket ettirerek boyuyoruz ve tarıyoruz. Tarama yapmaktaki maksat ruloyu tavana sürerken kimi yere az, kimi yere çok boya değmiş olabilir. Tarama yapınca her tarafa eşit şekilde dağılmış olur boya. Bu şekilde devam ettirip tavanı boyuyoruz. Rulodaki boyamız bittikçe tekrar ruloyu boyaya bandırıp aynı şekilde işleme devam ediyoruz. Bizim burada boya yaptığımız yer boş bir daire. Bütün zemini maskeledik, kapattık. Eşyalı bir yer olmuş olsaydı bütün eşyaların üzerini maskeleyip kapatmamız gerekecekti.
Burada on yedi buçuk kilo ebatındaki bir tavan boyasının ne oranda inceltilip ve nasıl uygulandığını anlatmaya çalıştık. Buradaki tavan boyasına her ne kadar iki buçuk litre civarında su ilave etmiş olsak da tavan boyalarında inceltme oranı markadan markaya değişiklik gösterebiliyor. Bazı markalarda on yedi buçuk kilo tavan boyasına iki buçuk litre, bazı markalarda on yedi buçuk kilo tavan boyasına üç litre su katılabiliyor. Ortalama olarak ele alırsak tavan boyası inceltme oranı yüzde on beş yüzde yirmi civarındadır. Boyanın kıvamını tutturup ona göre inceltmemiz gerekir. Boya yaptığımız tavan çok kirli değilse bir kat boya yeterli olur. Eğer ikinci bir kat atmamız gerekiyorsa en az iki saat beklememiz gerekir.